Merhaba değerli izleyenler, yeni bir İslam ve İnsan programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Eski Diyanet İşleri Başkanı Sayın Mehmet Nuri Yılmaz hocamız bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Evet, bugün müminlerin özellikleri diyeceğiz. İnananların özelliklerini sıralayacağız. Aslında bir nevi tanımlamış olduk ama hocam bir de sizden dinleyelim. Mümin tanımını nasıl geçer dinimiz açısından?
Mümin iman eden anlamına geliyor. Yani Türkçe'de inanan diyoruz.
Hem inanan hem de iman eden. Aslında ikisi birden değil mi hocam?
İman eden. Yani imanla inanç biraz farklıdır. Yani inanç daha geneldir. İman daha özeldir. Onun için iman mümin diyoruz. İman eden. Evet.
Hocam Kur'an-ı Kerim'de müminlerin özellikleri ne şekilde anlatılmıştır? Nasıl anlatılmıştır?
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> mümin sınıfından bahsedilirken onların vasıfları geniş bir şekilde, yani farklı ayetlerde zamanımızın yetmeyeceği kadar çok anlatılır. Biz burada birkaç şeyden, özelliklerinden bahsedelim.
Belki en önemli olanlarından değil mi hocam bahsedeceğiz?
Evet. Yani Kur'an'da bir kafirler sınıfı vardır, münafıklar sınıfı vardır, müşrikler var, müminler var, işte kitap ehli var,
Müşrikler dediğimiz nedir?
ortak koşanlar, şirk koşanlar ve müminleri nasıl anlatıyor Kur'an-ı Kerim?
Şirk.
İnnemel müminûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi sümme lem yertâbû ve câhedû bi envâlihim. Böyle devam ediyor. Müminler Allah'a inanan, Resuluna inanan ve inancında şüphesi olmayan. Dikkat ederseniz burada iman şüpheyi kabul etmez. Şüpheli olmayacak mümin. İmanında, inancında kesin inanacak.
Evet, orada şüpheyi biraz açalım hocam. Mesela nelerden şüphe duyduğumuzdan bahsediyoruz.
Şimdi ilimde şüphe etmek gerekir. Yani bilimsel araştırmalarda şüphe işe yarar.
Evet.
Şüphe etmesi lazım ki bir şeyler yapabilsin.
O konuyu araştırsın.
Yani bugün gördüğümüz bu <clears throat> teknoloji Akla hayret veren bir takım buluşlar, keşifler, bunların hepsi şüphenin eseridir. Ama imanda şüphe olmaz. İman kesindir, inanç içinde kesin olacaktır.
Yani olduğu gibi kabullenmek anlamına mı gelir?
Tabii yani şimdi Allah'ın varlığına bütün samimiyetiyle inanması lazım.
Hı hı.
Var mı, yok mu? Şüphe, bunlar olmaz. Bunlar sorgulamak da olmaz tabii.
Sorgulamak da yok.
İmanda sorgulamak olmaz. Ha, iman etmeden önce belki insan sorgulayabilir.
Tabii yaratılışın kaynağının nereden geldiği.
Hani İbrahim Peygamber de sorguladı ya, baktı ki efendim güneş doğuyor.
Evet.
Önce yıldızlara baktı, işte bunlar benim ilahımdır dedi. Onlar kaybolunca hayır bu değil dedi. Ayı görünce budur dedi. O da kaybolunca bu da olamaz dedi yaratıcı. Güneşi gördü, bu daha büyüktür dedi. O zaman budur dedi. O da kaybolunca yok dedi. Ben yüzümü yerleri gökleri yaratan Allah'a çevirdim. Yani orada bir akıl yürütme ile Allah'ın varlığını buldu.
Hı hı. Bir arayış var orada. Hı hı.
Ha, bunu bulduktan sonra artık şüphe olmaz. Şüphe, tereddüt imana zıt olan şeylerdir. Ne yapacak? Şüpheden sakınacak. Ha, günümüzde de insanları şüpheye düşürecek birçok şeyler bilhassa internette vesaire hepimiz görüyoruz, şahit oluyoruz. Ortaya atılıyor, yazılıyor, çiziliyor. Ama <clears throat> bunlara iltifat etmemek lazım. Bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim, ona başvurmamız, onu anlamamız.
Hı hı.
Gerçekten Kur'an her sorunun cevabını verir.
Yani burada Hı hı.
Kur'an'a başvurduğumuzda hiçbir müşkülümüz kalmaz. Her şeyimiz çözülür.
Burada aslında kişilere değil de dediğiniz gibi hocam kitaba doğru yönelmek, yani kişilerden öğrenmek yerine aslında doğrusu kitaptan.
Tabii kaynağından, Kur'an'dan okuyup öğrenmek ve bir de sormak tabii.
Hı hı.
Kimden soracaksınız? Ne diyor? Zikir ehlinden, ilim ehlinden sorun.
Evet.
Bilmedikleriniz varsa sorun. Sormak bilginin yarısıdır. Soracaksınız. Şüpheniz böylece ortadan kalkar.
Hı hı.
Başka ne söyleyebiliriz? Şüpheden, evet.
Şüphe imanla şüphe bir arada olmaz.
Evet. Uzak durmak için yapmamız gerekenler dedik ki kitap, işin ehline danışmak.
Evet. Ondan sonra ne diyor? Mallarıyla, canlarıyla cihat ettiler. Yani Allah yolunda malını, canını feda eden insanlar onu zamanı geldiğinde göster.
Evet.
Yani icap ettiğinde. Yani bir insan, mümin bir insan malı için, malı, canı onun için pek önem atfetmez. Dava uğrunda, ülküsü uğrunda canını da malını da sarf eder. Yani bir savaş meydana gelirse savaşır. Savaştan kaçmak da dinimizde büyük günahlardan sayılmıştır.
Evet.
İşte cihat dedi. Ondan sonra başka ayetler de var. Yine müminlerin özelliklerinden bahseden.
Evet.
Mesela ne diyor? İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Devamı var ayetin. Müminler, ancak müminler o kimselerdir ki Allah'ın adı anıldığı zaman kalpleri titrer. Yani içinde bir titreme, bir vecd, bir hali seyir izler, görür. İşte mümin budur. Yani Allah'a olan sevgisinden, muhabbetinden onun adını duyduğu zaman içi titrer.
Hı hı.
Hani deriz ya, Allah'tan korkmuyor musun? Veya Allah'ın adını boş yere söylemeyin. Boş yere Allah'a adına yemin etmeyin. Ha, demek ki Allah'ın adını öyle hafife almamak lazım.
Evet, önemli.
Ayetler okunduğu zaman imanını artırır diyor Kur'an-ı Kerim, müminlerin bir vasfı. Bir de onlar Rablerine tevekkül ederler. Allah'a yaslanırlar. Tevekkül yine İslam dünyasında da yanlış anlaşılmıştır. Meskenet, atalet değildir. Yani tembellikte efendim Allah'a güvenip çalışmamak, gayret etmemek. Bu manada geçmişte anlaşılmıştır bunlar. Hani bir lokma, bir hırka bize yeter. Niye? Biz Allah'a tevekkül etmişiz. Nasıl olsa rızkımızı bize verecek. Bu bir pintiliktir, miskinliktir. Böyle bir tevekkül anlayışı da İslam'da yoktur. Buradaki tevekkül sebeplere sarıldıktan sonra Allah'a güvenmek. Mesela Hazreti Peygamber'e birisi geliyor devesiyle.
Deveyi salıveriyor. Hazreti Peygamber diyor ki ya deveyi bağla. Diyor ki yok, Allah'a tevekkül ettim ben. Allah'a havale ettim, ona güvendim. Dedi akilha sümme tevekkel. Onu bağla, ondan sonra tevekkül et. Orada akilha sözü de yani aklını kullan gibi.
Evet.
Yani aklını kullan, bağla da öyle efendim Allah'a tevekkül et.
Sen tedbiri al, tevekkül Allah'tandır sözü değil mi?
Evet. Tabii yani tevekkül, evet, sebeplere tevessül, tevekküle mani değildir.
Bu onun gibi. Evet, bu da başka söz.
Evet, sebeplere sarılacaksınız. Ondan sonra tevekkül edeceksiniz. Yani Hazreti Ömer baktı adamlara, böyle oturmuşlar sokaklarda miskin miskin bekliyorlar ki birileri bir şey versin de yesinler. Niye siz çalışmıyorsunuz dedi. Dedi biz mütevekkiliz dedi. Allah'a tevekkül etmişiz. O gönderir. Dedi siz mütevekkil değil müteekkilsiniz. Yani yiyici sınıfındansınız. Siz bekliyorsunuz ki bir şey versinler size, böyle idare edersiniz.
Evet.
Onun için tevekkül de budur. <coughs> Kader ve tevekkül hep yanlış anlaşılmış.
Evet, onu da konuşmuştuk. İkisi de aslında farklı noktalarda birbirinden ayrılıyor muhakkak. Tevekkül peki mesela hangi noktada artık hani biz elimizden geleni yaptık ama olmadı?
Yaptıktan sonra ona bırakacaksın artık.
Hı hı. Mesela hastalıklardan bahsettik.
Yapacaksın.
Bir hastalık geldi, o da işte Allah'tan geldi deyip tedavisini yapmamak, işte veya doktora gitmemek, ne yapalım bu başıma geldi çekeceğim demek de aslında yanlış bir hareket.
Evet. Evet. O da yanlıştır.
Hı hı. Çünkü biliyoruz ki bedenimize karşı da bir sorumluluğumuz var aslında.
Çünkü
Ona iyi bakmak.
evet. Hazreti Peygamber ne diyor? Ölümden başka her şeyin çaresi vardır, tedavi olun diyor.
Evet.
Kendisi de mesela bir takım hastalıklar için ilaçlar tavsiye etmiş. Tabi o vahiy değil de o zamanki şeye göre, tecrübeye göre bir takım edindiği bilgiler.
Evet.
Ama bu Allah'tan bana böyle vahyedildi, şu ilacı kullanın, bu sizin için şifadır dememiştir. Hatta Medine'ye dışarıdan doktor da getirttirmiştir Peygamberimiz. Gelmiş, uzun zaman kalmış, kimse tedavi olmayınca gitmiş adam memleketine.
Demiş, niye demiş, sizde hastalık yok. Biz az yeriz. Doymadan sofradan kalkarız demiş. Acıktığımız zaman yeriz ama doymadan kalkarız.
Evet.
Yani çünkü bu manevi hastalıkların başı nasıl mide ise, haram lokma mide ise, maddi hastalıkların başı da midedir. Onun için mideyi doldurmamak lazım diyor Hazreti Peygamber. Evet, tevekkülü yanlış anlamak bize çok büyük şeylere mal olmuştur, felaketlere mal olmuştur. Mesela düşman geliyor, ne yapalım, biz Allah'a güvendik. Allah bizim yardımcımızdır, Allah bize yeter. Bu düşmanı da buradan uzaklaştırır falan. İşte burada filan zat yatıyor, ona güveniyoruz. Hele birisine güvenerek böyle bu tür <clears throat> iddialarda bulunmak tamamen şirktir.
Evet. Yani kendimizi koruyacağız. Yeri geldiğinde mücadele edeceğiz.
Evet. Evet. Yine Kur'an-ı Kerim'de müminlerin vasıfları şöyle anlatılıyor. Yani bir iman dedik.
Hı hı. İman ve amel ilişkisine geçelim.
Bir de amel, ibadet.
Evet.
Kul nedir? Mümin ibadetine devam edecek. Yükümlü olduğu ibadetler var.
Evet.
Farz olan ibadetler.
Hı hı.
Onları yerine getirecektir. Hazreti Peygamber'in sünneti, onları da yerine getirmeli. Hem Allah'a ne diyor? Allah'a ve Resulüne itaat edin. Resul'a itaat eden de Allah'a itaat etmiş olur.
Evet.
Peygamberi devreden çıkarmaz mümin. Evet, Allah'la kul arasında bir vasıta yoktur. Peygamberler de bir vasıta değildir. Ama peygamberler tebliğ etmişler. Aldıkları ilahi mesajları insanlara aktarmışlar ve açıklamışlar, tefsir etmişler.
Aktarmışlar.
Onun için peygambersiz bir dinde olmaz. Mümin devamlı peygamberine bağlıdır.
Evet.
İşte bunun dışında <clears throat> özellikle
Ama onun da bir hani mesela kul olduğu gerçeği de var değil mi? Onu o şekilde kabullenmek gerekir. Çok da ilahlaştırmak da doğru değil muhtemelen.
tabii ilahlaştırmıyor. Zaten ne diyoruz? Abduhu ve Resulü. Allah'ın kulu ve elçisidir.
Ve elçisidir.
Önce kul, sonra peygamber.
Evet.
Ne diyor yine Kur'an-ı Kerim'de? De ki ben de sizin gibi bir beşerim.
Sizden bir farkım yok. Ama bana vahiy geliyor. Aramızdaki fark, ben vahye mazhar oldum. Farkımız bu. Yoksa beşer olarak melek değilim, ben de beşerim. Yine bir ayette ne diyor? Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Melek olduğumu da iddia etmiyorum. Ben ancak bir beşerim. Ama Allah bana vahiy gönderiyor. Benim aracılığımla sizi irşad etmek istiyor. Sizi uyarmak istiyor. İşte müminlerin bir vasfı da budur. Yani Allah'a iman, peygamber, diğer bütün peygamberlere inanmak zorundadır. Birini inkar etse hepsini inkar etmiş olur.
Tabii, doğru.
Kitaplara, Allah tarafından gönderilmiş kitapların hepsine inanandır mümin. Tevrat, Zabur, İncil hepsine inanırız.
Hı hı.
Ama onların büyük bir kısmı tahrifata uğramıştır, değiştirilmiştir. Günümüze kadar tek harfi, tek kelimesi değişmeden gelen Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü hem yazılmıştır hem ezberletilmiştir. Diğer kitaplar öyle değil.
Evet hocam.
Yine Kur'an-ı Kerim'de ne diyor müminlerin?
Hı hı. Hocam Allah'ın adını anmak demiştiniz. Çok olmadık yere almak doğru değildir ama hani mesela hangi koşullarda anmak veya şükretmek, hangi durumlarda, ne kadar...
Yani Allah diye adı söylendiği zaman içi titremeli adamın.
Hı hı.
Yani yüce bir kudret sahibinin, yaratıcının, Halik'in adı söyleniyor. Ve müminler aynı zamanda Allah'ın adını da çok anarlar. Ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Babanızı andığınız gibi onlardan daha çok Allah'ı anınız. Yani hatırlayınız. Hatırınızdan çıkarmayınız onu.
Hı hı.
Çok zikrediniz onu, çok tesbih ediniz. Noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu devamlı vurgulayınız. Böyle ayetler var. Bir de kulluk vazifesi, yani mümin işte kulluk görevini yerine getirir. Şimdi kul kelimesi abid diye Arapçası abiddir. Kimileri der ki yani Kur'an-ı Kerim Allah'ın kendisine itaat edenleri benim kulum diyor. Diğerleri onun kulu değil gibi algılayanlar var. Hani bir ayette diyor ki şeytan insana müsellat, Allah'a diyor ki şeytan ben senin kullarını azdıracağım diyor. O da diyor ki benim kullarım üzerinde senin bir şeyin olmaz, yetkin olmaz.
Hı hı.
Benim halis kullarım üzerinde senin bir tesirin, etkin olmaz. Onları azdıramazsın. Ancak azmış sapkınlar hariç diyor. Orada bak benim kulum dediği var, bir de sapkınlar dediği var. Şimdi bundan hareketle demek ki müminler onun kulu, sanki diğerleri kulu değil gibi bir mana anlaşılıyor. Aslında Kur'an-ı Kerim'de herkes her şey için kul diyor. Kıyamet günü benim huzuruma hep kul olarak geleceksiniz diyor. Allah'a yerde gökte ne varsa hepsi secde ediyor. Kimi gönüllü, kimi gönülsüz. Yani yaratılanlar, ağaç, taş, ne varsa her şey ona boyun eğiyor. Bunların hepsi kul olarak gelecek diyor. Böyle bir anlamı var kulun. Bir de ibadet eden, görevini yerine getiren, ibadet vazifesini, teklifleri yani yükümlülükleri yerine getiren kul var.
İnanan, yerine getiren.
Evet, bunun
Evet hocam. Evet, kulun evet hocam buyurun, ben bitti zannettim.
bir de mesela Müminun suresinde anlatılıyor. Kurtuluşa eren müminler. Müminler de var, imanı olanlar var ama herkes kurtuluşa da ermez yani. Müminler de sınıf sınıf. Günahkarı var, efendim itaatkarı var, ne bileyim haklısı var, haksızı var, birçok insan var.
Hı hı.
İmanı var. Allah'a inanmış ama hak, hukuk bilmiyor, adalet bilmiyor. Bunlar ne olacak? Onlar da günahkar kullardır.
Evet.
İşte Kur'an'da felaha inen, kurtuluşa inenler kimler diyor? Namazlarını huzurla kılan insanlar. Huşu ile kılanlar. Yani yasak savma kabilinden değil de isteyerek, arzu ederek, feyiz alarak namaz kılanlar var.
Hı hı. Gerçekten gönülden yapanlar.
Evet. Şimdi mesela ezan okunur, kimisi der ki ya üzerimizde bir ağır yük var, şunu bir kılalım da yükümüz gitsin üzerinden.
Hı, kurtulalım gibi.
Böyle değil.
Evet.
İşte müminler diyor, lüzumsuz şeylerden yüz çevirirler. Lüzumsuz sözler de söylemezler. Namazlarına devam ederler. İşte zekat verirler. İşte iffetlerini korurlar. Bunlar nedir? İşte bunlar diyor kurtuluşa ermiş müminlerdir. Bunların dışında olanlar ilahi sınırı tecavüz etmiş olanlardır. Ha, yalan yere şahitlik yapmazlar diyor.
Evet.
Yine mesela bir ayette Rahman'ın kulları diyor. İşte kimisi diyor ya Rahman'ın kulu Vardır bir de şeytanın kulu falan şeklinde. O aslında o da bir doğru tabir değil. Yani herkes Allah'ın kulu ama
Evet. Biri günahkar, biri değil.
biri değil. Biri inanmış, biri inanmamış ama hepsi yine kuldur.
Evet.
Rahman'ın kulları diyor, yeryüzünde mütevazi yürürler. Böyle sert adımlarla bilmem, kafası dik. Yani sanki bu deriz ya, alçak dağları biz yarattık gibi.
Buraları ben yarattım gibi. Evet. <chuckles>
Öyle değil. Mütevazi yürürler. Kendini bilmez insanlar onlara sataştığı zamanda da size selam olsun derler. Karşılık vermezler. İşte yine devam ediyor. İşte fuhşiyattan, kötülüklerden uzak dururlar. Bunlar da bir Rahman'ın kulları diye ki bunlar yaşamış insanlar yani. Bize Kur'an bunu anlatırken bu yaşamış müminleri bize anlatıyor. Günümüzde de tabii bunu yaşayan müminler eksik değil tabii. İşte mümin dua eder, tövbe eder günahkarsa, değil mi?
Hı hı. Şükreder dedik, onu zaten söylemiştik.
Şükreder, hamd eder. Bunlar hepsi müminlerin vasıflarıdır. Şükür dediğim de sade yemek yedikten sonra şükür demek olmuyor.
Evet. Nasıl hocam?
Allah'a şükür demek.
Doğrusu nasıldır yani?
Ha, o diline söylersen başka da <clears throat> şükür şudur, yani o nimeti sana verene teşekkür edeceksin.
Evet. Esas kavram olarak. Evet.
Bütün organların bir teşekkürü var.
Evet.
İşte gözünle kötü bir şey görmeyeceksin. Kimsenin ayıbını, kusurunu araştırmayacaksın. Bu gözün şükrüdür. İşte dilinle kimseyi incitmeyeceksin. Daima hak konuşacaksın. Bu da efendim dilin şükrüdür. İşte elinle kimseye dövmeyeceksin, hakaret etmeyeceksin, vurmayacaksın. Elin, yani ayağınla işte günahkar, günah yerlerine gitmeyeceksin. Bu da ayağın şükrüdür. Yani her organın kendine göre bir şükrü vardır. İşte o nimeti verdi sana, yemek yedin. Onun şükrü nedir? O nimetin şeyini, karşılığını kulluk görevini yaparak yerine getirmektir.
Hı hı.
İşte sadaka vermektir. Açları doyurmaktır. Şükür bu. Sadece diline, sadece sözüyle demişsin onun.
Yani sadece sözle yaptığımız geçerli olmaz.
Ha, o da güzel bir şey tabii.
O da tabii, onu da mutlaka ihmal etmeyelim ama.
Onu da dilin zikri de odur. Evet, zikredersin başka.
Evet.
Fakat
Hocam sabır da.
işte sabredenlerdir müminler. Sabırlı olur.
Hı hı.
Neye karşı sabırlı olur? Eline bir şey, fırsat geçtiği zaman Ona sabreder yani. Mesela külliyetli bir para geçti eline. Bir yerden geldi, haram bir para mesela. Ona karşı orada sabır lazım.
Evet.
Herkes yapamaz onu. Veya yolda bir para buldu.
Muhakkak.
Değil mi? Orada işte sabır gerekli. Nasıl sabredeceksin? Onu sahibine iade etmekle sabredersin.
Hı hı. Veya olumsuz bir şey karşısında çok fazla sinirlenmediniz, ona da bir sabır gösterdiniz.
Veya bir günah sabır gösterirsiniz. Bir gelen bir bela olur, musibet olur. Ona da sabır gösterirsiniz. Yani bir günah işleme fırsatı elinize geçtiği zaman vazgeçersiniz. O da sabırdır.
Evet, o da bir sabır. Doğru diyorsunuz.
İbadette de sabır. Yani zekat vermek, bu da bir sabır ister.
Hı hı. Veya oruç tutmak.
Paran geçecek değil mi?
Evet.
Para vereceksin yani. İşte oruç, sabır, namaz, sabır.
Evet. Hı hı.
Bunlar sabır olmazsa bu ibadetlerin hiçbirisi olmaz.
Muhakkak hocam.
Onun için Allah diyor ki ben sabredenlerle beraberim diyor.
Evet, doğru.
Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam. Dediğiniz gibi konu çok uzun fakat süremizin yettiğince biraz anlatmaya, tanımlamaya çalıştık hocam.
Evet.
Teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için.
Sağ olun. Sağ olun.
Değerli izleyenler, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Farklı bir programda tekrar karşınızda olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.